Demeyin. Size unutmayasınız diye az bir zamanım var. Şöyle kalkayım, ayakta olarak hepinizin yüzünü de göreyim ve anlatayım. Bir gün var, o güne sevgililer günü deniliyor. 14 Şubat. O gün yanlış, o gün yalan. Sonradan konulan bir gündür. Sevginin günü olmaz. Tamam mı? İnsan sevdiğini her an sever, doğru mu? Bak şimdi bir şey anlatacağım, iyi dinleyin. Yaşlı kadın, normal bir kadın, olgun bir kadın ama bir de misafiri seven bir kadın. Böyle sıralarla. Hanımefendi misafiri çok sever. Camdan bir bakmış, kaldırımda 3 tane nur yüzlü ihtiyar oturuyor. Bunu her yerde anlatın gençler. Her yerde bunu söyleyin ve bugün Cuma'da size benim hatıram olsun. 3 tane ihtiyar, ya demiş, nur yüzlü bu insanları ben bu beldede hiç görmedim. Şunları çağırayım da evimde misafir olsun. Varmış, selamünaleyküm. Evime gelir misiniz? Size bir sofra açayım. Siz bu beldeden değilsiniz diyor. O ihtiyarlar demiş ki, erkeğin nerede? İşte gelecek eve. Evinde erkeğin yok iken bizi nasıl çağırırsın ki? Biz gelemeyiz, kusura bakma. Kadın üzülmüş, gidiyor, alışverişini yapıyor, dönüyor, kaldırımda 3 ihtiyar yok, gitmişler. Üzülmüş. Eve varmış, sofrayı hazırlarken beyi gelmiş. Ah bey, keşke evde olsaydı. Niye hanım? 3 tane nur yüzlü ihtiyar vardı, çağırdım, sen olmadığın için gelmediler. Ben geçerken selam verdim, onlar olmasın. Bir bakmış camdan onlar, hadi git çağır demiş, beyim geldiler. Varmış, selamünaleyküm. Beyim geldi, buyurun eve. Hoppala. 3 ihtiyar demişler ki, biz üçümüz birden aynı eve gitmeyiz. Şimdi öyle bir ders var ki alanadır ama ha. Alamayana almaz ama alınmayacak bir durumu da yok. Hepimiz akıllıyız Allah'ın izniyle. Demiş ki yan yana, biz üçümüz birden bir eve gelmeyiz. Benim adım normal olarak zenginlik. Bunun adı başarı, ha bunun adı da sevgidir. Evimize hangisini davet edersen evin onunla dolacak demişler. Git beyinle danış. Şimdi kendi kafanıza bakın. Benim Osman Hoca'nın beynine bakın. Ne diyor şimdi? Gelmiş demiş ki ne oldu? Üçü birden gelmiyor. Birinin adı zenginlik, çağırırsak zengin olacağız. Birinin adı başarı, çağırırsak başarılı olacağız. Birinin adı da sevgi, sevgiyi çağırırsak sevgiyle dolacak evimiz. Adam hemen zıplamış. Zenginliği çağır demiş. Arabanın modelini değiştiririz, evi alırız bilmem ne. Herkes zenginlik peşinde. Vay yavrum vay, iyi dinle.
Zenginliği. Demiş ki bey, zenginliği çağıralım. Hanım da demiş ki başarıyı çağıralım. Başarı olmak daha iyidir. Herkes senden bahseder. Geriden de gelinleri gelmiş. Anam, babam, ne olur ya? Sevgiyi çağıralım da evde yüzler gülmüyor. Muhabbet olmuyor. Sevgiyle dolsun. Arkadaşlar burada durayım, şunu söyleyeyim. Şu teknoloji çıktı ya, telefonlar. Vallahi billahi tüm neslin başı öne eğildi. Sofrada bile başınız önde, sohbette bile başınız önde. Ne var bilmem, yaz yaz yaz. Babandan nefret ediyorsun, yüzüne bakmıyorsun. Annenden nefret ediyorsun, yüzüne bakmıyorsun. Kocasıyla yemeğe gidiyor, masada kafası önde, kocasının karısının yüzüne bakmıyor, dedeye bakmıyor. Bu teknoloji bizim neden başımıza öne eğdi ki? Kaldır başını, bak annenin babanın yüzüne. Resulullah diyor ki, baba ve annenin yüzüne bir defa merhametle baktığında kabul olunmuş bir hac sevabı vardır. Vallahi internete baktığında öyle bir sevap yok. Durmadan yazıyor. Anası da o, babası da o, sevdiği de o, kocası da o gibi. En sonunda sahabi demiş ki, 100 defa baksam, 100 defa mı bir defa mı? 1000 defa baksam, 1000 kabul olunmuş hac sevabı. Hutbeye çıktım, hutbe okuyacağım, koymuş yazıyor. Bakın, hutbe okunur iken şayet biri konuşuyor ise, biri mesajlaşıyor ise hutbe okunurken, biri de ona sus diyorsa Peygamberimiz diyor, onun cuması o gün iptaldir diyor. Makbul değildir arkadaşlar. Hutbe okunurken yanındakine sus bile diyemezsin. Telefon çaldı, alo cumadayım desen cuman iptal. Namazda telefonu kapat be. Rabbinle irtibatını kuracaksan beşerle irtibatını kesiver. Telefon geliyor bakıyor, sanki cennetten geldi telefon. Ve seni arayan cumada olduğunu bilmiyor mu? Cuma saatinde seni nasıl arıyor? O insan cumada iken seni arıyorsa erkek olarak hiç mi ya bu cumada iken ben neredeyim diye sormuyor ya? He? Şimdi başarı olmadı, zenginlik olmadı. Böyle deyince sevgi gelsin deyince adam demiş ki hanım hadi git sevgiyi çağır. Şimdi ayağa kalkacağım. Kalkmadan olmaz. Diyor ki git sevgiyi çağır. Varmış. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Sevgi hanginizdi? Sevgide karar kıldık. Benim diyor. Buyur. Sevgi kalkıyor. Bir adım atıyor, arkadan zenginlik kalkıyor.
Bir adım daha atıyor, başarı ayağa kalkıyor. Kadın dönmüş, ne oldu ki? Hani biriniz gelecekti, hepiniz gelmiyordu. Diyor ki, zenginliği çağırsaydın, zenginlik gidecekti. Başarıyı çağırsaydın, başarı gidecekti. Ama sevgi nerede? Zenginlik de orada, başarı da orada. Zenginlik ve başarı sevginin peşini asla bırakmayız diyor. Arkadaşlar, evlerde sevgi noksan. Zenginsiniz ama sevginiz kalmamış, sevgim kalmamış. Başarılıyız ama yavrumun bana hürmeti kalmamış. Vardığım zaman toparlanıp buyur babam, buyur dedem demiyor. Elimi öpmüyor, hal hatırımı sormuyor. Sevgi kadar büyük bir muhabbet olur mu, zenginlik olur mu? Rabbim hanelerinizi, hanelerimizi sevgiyle doldursun. Cemaatimiz çok olacak dediler. Namaz kılarken yan yana geleceğiz. Biraz daha yakın olacağız. Belki çok kalabalık olursak ön saf secdeye, geri saflar bir ilk olsun. Ön saftakinin bellerine, sırtlarına secde edebilirsiniz, tamam mı? Biz Eskişehir'de camilerde çok yaptık onu. Cemaat ön safı doldurun, doldurdular. Yan yana gelin, geldiler. Ön saf secdeye, öbürleri kardeşinin dedik omuzuna secde etsin, sırtına. Ne güzel günler yaşadık. O günü burada görüyorum. Allah'ım nurumuzu arttırsın inşallah. Bir şeyi daha arz edeyim. Ne olursa olsun Rabbim Teala yapılan tüm güzellikleri, Bismillah, şu ayeti kerime ne kadar güzel ifade ediyor. Kad eflehal müminun. Müminler felah buldu. Ellezine fî salâtim khâşûn. Namazlarını huşu ile kıldılar. Şimdi ben dedim ki sevgililer günü yalan dedim değil mi? Ama o günü unutursan karşındaki darılıyor. Anneler günü yılda bir gün mü? Hayır. Her gün annenin günü. Babalar günü yılda bir gün mü? Hayır. Pekala. Dünya Kadınlar Günü 8 Mart diyoruz. Şöyle bir kalkalım, Bismillahirrahmanirrahim. Bir kalkıverin bakalım. Eskişehir'den gelen hoca sizi bir kaldırıversin. Biraz sonra zaten Allah'a Ekber diyeceğim. Yatacaksınız, Allah'a Ekber diyeceğim, kalkacaksınız. Biraz beriye gelin. Geliverin, omuz omuz olsun. Allah razı olsun. Gel canım benim. Gel delikanlım. Arkadaki genç delikanlım. Yaklaş şöyle. Yaklaş. Biraz daha. Biraz daha. Dolun. Bak kapıda ne kadar varmış. Yaklaşın. Allah razı olsun. Şimdi oturalım. Ben kalktığıma göre siz de kalkacaksınız. Oturun. Allah razı olsun. Şimdi sevgililer günü yalan, güllen gidiyoruz. Anneler günü hediyeyle gidiyoruz. Babalar günü hediyeyle gidiyoruz. Öğretmenler günü hediyeyle gidiyoruz. Bana soruyorlar bugün günlerden ne? 15 Nisan.
Diyor ki günlerden ne? Ben diyorum ki cuma. E başka ne var? Ben cuma işte 15 Nisan, yıl 2016. <laughs> Zaten bilmezsin. Ne oldu bugün bizim evlilik yıl. Ben 42 sene oldu, ben hep bugünü mü düşünüyorum ya? Allah Allah. Evlilik günümü mü düşünüyorum? Darılıyor bana unuttun diye. Ben babamın ölüm gününü unuttum. Annemin ölüm gününü unuttum. Ben namaza ne zaman başladım onu bilmiyorum. Oruca ne zaman başladım onu bilmiyorum. Yalan olan güne, alabildiğine ben ehemmiyet veriyorum. Ama gençler, yalan olmayan bir gün var. Vallahi billahi ve tallahi hesap günü gerçektir. İyi dinleyin. Hesap günü gerçektir. Sevgililer gününe benzemiyor. Analar gününe, babalar gününe benzemiyor. Evlilik yıl dönümüne benzemiyor. Allah'ın huzuruna giderken kulum hesap gününe hoş geldin, ne getirdin diyecekler. Aha cumamızla gidelim. Beş vakitimizle gidelim. Zikrimizle, şükrümüzle.